Milli Eğitim Bakanlığı Okul Kursu on birinci Sınıf Konu Kavrama Testleri Test sekiz Gazlar, Gaz Kanunları, İdeal Gaz Kanunu ile alakalı soru çözümlerle birlikteyiz. Birinci sorumuzda ideal bir X gazı için çizilen yandaki basınç hacim grafiği için yargılarından hangileri doğrudur? Miktar sabit ise birinci eğrinin mutlak sıcaklığı daha fazladır diyor. Ee, ideal gaz kanunumuzu yazalım. Param varsa ne rahat. R değerimiz sabit. Miktar sabit diyor birinci öncülde. Evet. Ee, basıncı da sabit alayım ben. Eğer basıncı da sabit alırsam hacmi büyük olanın mutlak sıcaklığı daha büyük olur. Birinci eğrinin mutlak sıcaklığı daha fazladır. Gördüğünüz gibi bu birinci eğri, bu da ikinci eğrinin e, hacimlerini gösteriyor. Hacim arttıkça mutlak sıcaklık basıncı da sabit aldığım için artar. Birinci öncülümüz doğrudur. Sıcaklık sabit ise tekrar param varsa ne rahat yazmak istiyorum. Sıcaklık sabit, R değeri sabit. İkinci eğrinin mol sayısı daha fazladır. Ee, basıncı sabit alayım. Basıncı sabit aldığımda hacmi fazla olan mol sayısı daha fazla olacak. Birinci eğrinin hacmi fazla olduğu için mol sayısı daha fazla olacak. İkinci öncülümüz yanlıştır. Üçüncü öncül için param varsa ne rahat yazıyorum. Param varsa ne rahat. R değerim sabit. Sıcaklık sabit. Sabit sıcaklıkta evet. Birinci eğrinin yoğunluğu daha fazladır. Yoğunluk dediğine göre şuna gram bölü molekül ağırlığı diyeyim. Evet, gram bölü molekül ağırlığı dedim. Birinci eğrinin yoğunluğu daha fazladır diyor. Ee, sabit sıcaklıkta birinci eğrinin yoğunluğu daha fazladır. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Ee, hacmi sabit alalım. Hacmi sabit alacak olursam basıncı fazla olanın hacmi bu sefer sabit aldım. Hacmi sabit aldım. Basıncı fazla olan birinci eğri. Basıncı fazla olanın miktarı da fazla. Miktar arttıkça yoğunluk artar. Birinci eğrinin yoğunluğu daha fazladır. Üçüncü öncül doğru. Şimdi soruda kesinlik yok. Ve üçüncü öncülü doğru buldum. Evet, sorumuzun doğru cevabı bir ve üçtür diyeceğim arkadaşlar. Ee, sabit aldığımız zaman hacmi. Eğer basıncı sabit alacak olursak bu sefer hacmi fazla olanın e, miktarı da daha fazla olacak. Sanki yoğunluk sabitmiş gibi duracak. Ama kesinlik olmadığından dolayı basınç sabit aldığımda e, yoğunluk daha fazla çıkıyor. Birinci eğrinin yoğunluğu daha fazladır. Sorunun doğru cevabı bir ve üç C şıkkıdır.
Gaz kanunları için aşağıdaki eşitliklerden hangisi doğru değildir? Evet, Boyle-Mariotte kanunu arkadaşlar neydi? Basınçla hacim arasındaki ilişkiydi. Ters orantı vardı. P bir çarpı V bir eşittir P iki çarpı V iki idi. Ee, yani P bir bölü e, V iki P iki bölü V bir yazabiliriz. Ters orantı olacaktı. Evet, yanlış verilmiş. Sorunun doğru cevabı A şıkkıdır. İkinci kanun Charles kanunu. Hacimle sıcaklık arasında ilişki P, V, N, R, T, param varsa ne rahat dersek belirli bir miktardaki gazın e, sabit basınç altında sıcaklığı artırıldıkça hacmi de artar. V bir bölü T bir eşittir V iki bölü T ikidir. Avagadro kanunu ise Avagadro kanunu ise e, sabit basınç altında sabit basınç altında sabit sıcaklıkta gazın hacmini artırdıkça mol sayısı da artar diyordu Avagadro kanununda. Tanecik miktarı da artar diyordu. Dalton kısmi basınç kanunudur arkadaşlar. Kısmi basınçların e, kanunudur. E, sıcaklık sabit sıcaklık altında, yine sabit sıcaklık altında R değerimiz de sabit. R değerimiz de sabit. E, sabit hacimli kaplarda gazın mol sayısını artırdıkça basıncı da artar. Kısmi basınçlar kanunu, Dalton kanunu D şıkkı doğrudur. Gay lussac kanunu ise Gay lussac kanunu ise e, sabit hacimli kaplarda sabit hacimli kaplarda bir miktar gazın bir miktar gazın basıncını artırdıkça sıcaklığı da artar diyoruz. E şıkkı da doğrudur. Üçüncü sorumuzda bir miktar ideal gaz bin dokuz yüz milimetre civa basınç ve üç yüz yirmi üç santigrat derece sıcaklıkta on altı litre hacim kaplamaktadır. Buna göre bu gazın normal koşullar altındaki hacmi kaç litredir? Ben bu tarz sorularda P V N R T veya genel gaz denklemini kullanıyorum. M bir bölü T bir P iki çarpı V iki N iki çarpı T iki. Daha sonra verilen sabit değerleri grafikten çıkartacağım. Bir miktar ideal gaz bin dokuz yüz üç yüz yirmi on altı litre hacim kaplıyor. Buna göre bir miktar ideal gaz dediği için miktarlarım sabit. bin dokuz yüz milimetre civa başlangıçtaki basıncım. Hacmim on altı litre. Sıcaklığım üç yüz yirmi üç santigrat derece artı iki yüz yetmiş üç Kelvin. Kelvin olarak yazacağız sıcaklıkları gazlarda. Bütün hesaplamalarımızda altı yüz Kelvin yaptı.
Normal koşullar altı ne demektir? sıfır santigrat derece sıcaklık, bir A T M basınç. Şunu milimetre civa aldığımıza göre A T M basıncı da milimetre civa alacağım. yedi yüz altmış milimetre civa kabının hacmini arıyorum. Sıcaklığım sıfır santigrat derece iki yüz yetmiş üç Kelvin. Bundan sonra arkadaşlar biraz matematiksel kabiliyetimize bakıyor. on sekiz nokta iki litre olarak çıkmakta. Sorunun doğru cevabı D şıkkıdır. Şunları götürdüm. Şurada üç kaldı. Şurada sekiz kaldı. on dokuz gitti. yetmiş altıda on dokuz dört sefer. Burada kırk kaldı falan. Ondan sonra e, gerekli işlemleri yapmaya başlayacaksınız artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hacim on sekiz nokta iki litre olarak çıkmaktadır. Dördüncü sorumuzda. Yukarıdaki verilenlere göre sabit sıcaklıkta X gazının bulunduğu tüp birinci durumdan ikinci duruma getiriliyor. H yüksekliği ne kadar olur? Yani gazın mol sayısında bir değişiklik olmuyor. Dolayısıyla birinci durumda basıncımız ne kadar arkadaşlar? Hem civa basınç uyguluyor, değil mi? Hem de açık hava basınç uyguluyor. Açık hava yetmiş dört olduğuna göre birinci kabın basıncı, birinci kabın basıncı yetmiş dört artı ondan seksen dörttür. Ee, param varsa ne rahat yazıyorum. Ne rahat yazdım. R ve T değerim iki taraf için de aynı olduğu için onları hiç kullanmayacağım. Basıncım seksen dört, hacmim on santimetre, mol sayım ne kadar? sekiz yüz kırk birim olarak. Geçtim ikinci duruma. İkinci durumdaki basıncım ne kadardır arkadaşlar? Civanın e, gazın üzerine uyguladığı dik basınç önemlidir. O da e, dik basıncı alacağımız için sinüs e, otuz yediyi alacağız. Sinüs otuz yedi. O da sıfır virgül altı çarpı on. Yani altı santimetrelik bir basınç uygulayacak. Ee, ikinci kaptaki basıncımız e, altı santimetre civa basınç uygulayacak. yetmiş dört de açık hava basınç uygulayacak. seksen santimetre civa olarak bulunacak. seksen santimetre civa çarpı ikinci durumda kabın hacmini arıyoruz zaten. H yüksekliği o da eşittir. Mol sayımız sekiz yüz kırk. Onda bir değişiklik yok. Buradan hacim eşittir seksen dört bölü sekiz. bir, sekiz, dörtte yok. Ee, kırkta beş sefer on buçuk. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Beşinci sorumuzda iki yüz yetmiş üç santigrat derecede bir nokta on iki A T M basınç yapan X gazının öz kütlesi verilmiş. X gazı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Param varsa ne rahat formülünden yoğunluk eşittir basınç çarpı gazın molekül kütlesi bölü R sabiti çarpı e, Sıcaklık demiştik. bir nokta bir eşittir. Basıncımız bir nokta on iki çarpı gazın molekül kütlesini arıyorsunuz. Arıyoruz. yirmi iki nokta dört bölü iki yüz yetmiş üç R sabit sayımız. iki yüz yetmiş üç Kelvin beş yüz kırk altı, iki yüz yetmiş üç santigrat derece beş yüz kırk altı Kelvin yapar. Onlar birbirini götürdü. Buradan da arkadaşlar molekül kütlesi gazımızın gerekli matematiksel işlemleri yaparsak kırk dört çıkıyor arkadaşlar. Molekül kütlesi kırk dört olan şıklardaki gazımız ise karbondioksit gazıdır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Altıncı sorumuzda sıfır nokta dört gram C H dört gazı normal şartlar altında kaç litre hacim kaplar? Normal şartlar altında bir mol gaz yirmi iki nokta dört litre hacim kaplamaktadır. O zaman gazın mol sayısını bulalım. sıfır virgül dört gram bölü molekül ağırlığı. Gram bölü molekül ağırlığı gazın mol sayısını verecek. C H dört on iki on altı. Buradan gazımızın mol sayısını sıfır virgül sıfır yirmi beş mol olarak buluyoruz. Normal şartlar altında bir mol gaz yirmi iki nokta dört litre hacim kapladığına göre sıfır virgül sıfır yirmi beş çarpı yirmi iki nokta dört bu gazın normal şartlar altındaki hacmini verecektir. O da sıfır virgül elli altı litredir. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Yedinci sorumuzda bir reaksiyon var. Yandaki ideal pistonlu kapta zamanla e, karbon monoksit bir bölü iki oksijen karbondioksit reaksiyonu gerçekleşiyor. iki mol karbon monoksitten var, üç mol de oksijenden var. Şundan hiç yok. Buna göre karbon monoksitin yüzde ellisinin tepkimeye girdiği anda kapta bulunan oksijen gazının kısmi basıncı ne kadardır? Karbon monoksitin yüzde ellisi bir moldür. Buradan bir mol harcanırsa buradan yarım mol harcanır. Katsayılardan hareketle buradan da bir mol oluşur. Kap içerisinde bir mol karbon monoksit, iki buçuk mol oksijen, bir mol de karbondioksit vardır. İdeal pistonlu bir kap olduğu için başlangıçta reaksiyondan önceki ve reaksiyondan sonraki basıncımız açık hava basıncına eşittir. Herhangi bir gazın kısmi basıncı eşittir. Toplam basınç çarpı o gazın mol kesri, yani gazın mol sayısı bölü toplam mol sayısı formülünden hesaplanır. Oksijen gazının kısmi basıncı eşittir. Toplam basıncımız bir. Oksijen gazının mol sayısı iki buçuk. Toplam mol sayımız ise ne kadardır arkadaşlar? dört buçuktur. dört buçuk moldür. Buradan hareketle beş gerekli sadeleştirmeyi yaptık. dokuz. beş bölü dokuz çıktı. Oksijen gazının kısmi basıncı, sorunun doğru cevabı E şıkkıdır.
Sekizinci sorumuzda yine bir isim sorulmuş. Gaz kanunlarıyla alakalı bayağı bir üstünde durmuşlar. Bir çocuk balonun gökyüzünde yükseldikten bir süre sonra patlaması aşağıdaki gaz kanunlarından hangisiyle açıklanır? Arkadaşlar e, yukarılara doğru çıkıldıkça P, V, N, R, T yazarsak gazın içerisindeki mol sayım sabit değil mi? R değerim de sabit. Yukarılara doğru çıkıldıkça arkadaşlar açık hava basıncı azalmaktadır. Basınç azaldığına göre tam tersi oldu. Ee, basınç artar. Yukarılara doğru çıkıldıkça açık hava basıncı pardon yukarılara doğru çıkıldıkça açık hava basıncı azalır, hacim artar. Hacim artacağı için balonun hacmi zamanla ne olacaktır? Ee, dayanamayan, hacim artışına dayanamayan balon belli bir süre sonra patlayacaktır. Yani kanunumuz Boyle-Mariotte kanunudur arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Dokuzuncu sorumuzda şekildeki sistemde sabit sıcaklıkta M musluğu açılarak gazlar arasında tam verimli reaksiyonu gerçekleştiriyor. Piston nerede durur? Engel de konulmuş. Hemen ben bir reaksiyonumu yazayım. C iki H iki iki mol hidrojenle C iki H altıyı oluşturacak. Evet. Bir de param varsa ne rahat deyip bunu da göstereyim. R değerim sabit, T değerim sabit olduğu için mol sayısı P çarpı V oranla yazılabilir. Birinci o zaman balon gibi olan kapta, balon gibi olan kapta basıncım üç, hacmim iki V olduğu için mol sayım altı V'dir. Orada ne var? C, C iki H iki. Şunun mol sayısı altı V. Diğer tarafta hidrojen var. Basıncı bir A T M, hacmi her bölme eşit olduğu için bir, iki, üç, dört, dört V. Buradan da mol sayımız dört V. Şunun da dört V'ymiş. Reaksiyonlardan gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan eksi dört V tamamen tükenirse buradan eksi iki V tükenmektedir. Değil mi? Buradan da artı iki V oluşmaktadır. Şu tamamen tükendi. Buradan dört V arttı. Artan dört V oluşan iki V, sonuçta kap içerisinde musluk açıldıktan sonra altı V mol var. Ee, basıncımız ne kadar e, hareketli piston var gerçi. Ee, biz yine basıncımızın bir A T M olduğunu kabul edelim bir. Önce böyle bir kabullenme yapalım. Hacmimiz ne kadar diyelim. Mol sayımız altı V olmuştu. Dolayısıyla sonuçtaki hacmimiz altı V olacak. Her bir bölme eşit olduğuna göre dört V'si burada, iki V'si de burada. Aa, piston hiç hareket etmedi arkadaşlar. E konumunda kaldı. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.
onuncu sorumuzda ideal bir X gazı için aşağıdaki grafiklerden hangisi yanlıştır? Şimdi grafiğimize baktık. Ee, param varsa ne rahat deyip baktık. N değerimiz sabit, R değerimiz sabit olduğuna göre basınçla hacim arasında nasıl bir orantı vardır? Ters bir orantı vardır. Basınçla bir bölü V arasında ise doğru bir orantı vardır. Ee, birinci grafikler doğrudur. Ama sıcaklıklara bakalım. Sıcaklıklara bakalım. Bu orantı, e, şuradaki doğru orantı sıcaklık arttıkça artar. T bir sıcaklığı daha büyük olduğu için grafik şurada olacak. E, birinci grafiğimiz doğrudur. İkinci grafiğimiz için P V N R T yazalım. N değerim sabit, R değerim sabit. E, P'ye karşılık P V grafiği soruluyor bu sefer. Basınç arttıkça hacim azalacağı için P V sabit kalır. Grafikler doğrudur. Basınç arttıkça hacim azalır. P V değeri P çarpı V değeri sabit kalır. Grafikler doğrudur. Sıcaklık arttıkça P çarpı V değerinin de artması gerekiyor. T bir sıcaklığı daha büyük olduğu için T bir e, doğrusu yukarıda olması gerekiyor. İkinci grafiğimiz de doğrudur. Geldik üçüncü grafiğimize. Onun için de P V N R T yazdım. E, T değerim bu sefer sabit, R değerim sabit. Basınç arttıkça hacim azalır. Ters orantı vardır. Grafikler doğrudur. E, bu ters orantıda mol sayısı arttıkça e, ters orantı değeri de e, daha yukarıda olması gerekiyor. N bir daha büyük olduğu için o daha yukarıda olacak. C şıkkındaki grafiğimiz de doğrudur. D şıkkına geldim. Param varsa ne rahat yazdım. Herhalde E şıkkı doğru olacak. Sona geldik çünkü. P ile bir bölü V arasında doğru orantı vardı. Onu söylemiştim. Şunları sildim. Dolayısıyla bu doğru orantı yine mol sayısıyla buradaki doğru orantı doğru orantı olarak değiştiğine göre N iki değeri daha büyük olduğu için bu sefer N iki doğrusunun daha yukarıda olması gerekiyor. Mol sayısı daha büyük olduğu için. Nedir arkadaşlar? Ters yaptım bunu. Olmaz. Böyle olmaz. Şöyle yapmam gerekiyor. Evet. D şıkkı doğrudur. D şıkkı doğrudur. E şıkkına bakalım. Param varsa ne rahat yazalım. Bir de E şıkkı yanlış çıkarsa bak sen seyre baştan itibaren tekrar inceleyeceğiz. Evet. T değerimiz sabit. R değerimiz sabit. Ee, basınçla basınç hacim çarpımı doğru orantılı olarak. Basınç arttıkça hacim azalacağından dolayı e, basınç arttıkça P çarpı V değeri sabit kalır. Tamam. Grafikler doğrudur. N iki değeri N bir değerinden daha büyüktür. Bunlarda mol sayısı da doğru orantılı olarak değiştiğine göre mol sayısı arttıkça P çarpı V değerinin grafiği daha yukarıda olması lazım. Yani N ikinin daha yukarıda olması gerekiyor. Yanlış çizilmiş. Şükür ki doğru cevabımız E şıkkıdır.
on birinci soru. on birinci soruda R değerimiz arkadaşlar sıfır virgül sıfır seksen iki birinci öncülümüz doğrudur. R değerimiz sıfır virgül sıfır seksen iki A T M çarpı litre bölü mol çarpı Kelvin'dir. İkinci grafiğimizde arkadaşlar metreküp, litre metreküp, litre desimetre küp. Bunu e, metreküpe çevireceğiz. bir metreküp bin desimetre küp yaptığına göre e, metreküpe çevireceğiz bunu. E, bine bölmemiz gerekiyor. Desimetre küpü metreküpe çevireceğiz. Bine bölmemiz gerekiyor. Bu değeri bine böldük. Evet. Burada atmosfer, orada da Pascal verilmiş. bir A T M yüz bir bin üç yüz yirmi beş Pascal yaptığına göre yüz bir bin üç yüz yirmi beş Pascal, A T M'yi Pascal'a çevireceğimiz için bunu da yüz bir bin üç yüz yirmi beş ile çarpmamız gerekiyor. Buradan da arkadaşlar sekiz nokta üç yüz on dört çıkmaz. E, pardon. E, buradan da arkadaşlar yani on üzeri eksi altı yüz bir bin üç yüz yirmi beş on üzeri eksi üç geldi. yüz nokta üç yüz yirmi beş yapar. yüz bir nokta üç yüz yirmi beş sekiz nokta üç yüz on dört metreküp Pascal mol Kelvin çıkar arkadaşlar. İkinci öncülümüz doğrudur. O da e, Joule çarpı e, bu metreküp Pascal'da arkadaşlar e, e, Joule eşittir. O da Joule çarpı mol Kelvin şeklinde çıkar. Bu daha çok bir fizik sorusu gibi olmuş arkadaşlar. Bu dönüşümler biz kimyada çok ilgilenmiyoruz ama müfredatımız da yeni olduğu için anlatılıyor bunlar da. E, bu soru biraz zorlayıcı. Beni zorladı açıkçası. Biraz da araştırma yapmak zorunda kaldım bu soruyla alakalı. Sorunun doğru cevabı A şıkkıdır. bir, iki ve üç. on ikinci soru. Çizilen grafiklerden hangisi yanlıştır? Basınç bir bölü V. Evet, hemen kalemimizi almayı unutmuştuk. P, V, N, R, T grafiğini e, formülümüzü yazdık. Param varsa ne rahat. Basınçla hacim arasında ters orantı vardır. O zaman basınçla bir bölü V arasında doğru orantı vardır arkadaşlar. Doğru orantı vardır. N ve T sabit olduğunda birinci çizilen grafiğimiz doğrudur.
P, V, M, M, A, R, T yazdım. Daha sonra onları yerleştirdim. P çarpı M, A, M bölü V, R, T yazdım. Şunun yerine de D yazdım. Çünkü yoğunlukla molekül ağırlığı arasında bir grafik bize sorulmuş. Gördüğünüz gibi yoğunlukla molekül ağırlığı doğru orantılı olarak değişmektedir. İkinci grafiğimiz yanlıştır. Üçüncü grafiği de şuraya yorumlayayım. Param varsa ne rahat dedim. E, basıncım sabit, hacmim sabit, R değerim sabit olduğuna göre e, R değerim sabit olduğuna, o R değeri yani zaten R değeri sabit bir sayı olduğu için arkadaşlar sıcaklık arttıkça R değeri de sabit kalacaktır. E, üçüncü öncülümüz doğrudur. Yanlış olan soruluyor. Yalnız iki, B şıkkı yanlıştır. Arkadaşlar yeni soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.